Hande Erçel sevgilisi olduğu iddia edilen Murat Akdoğan'ı duydu, anında topukladı. Murat Dalkılıç detayı şoke etmişti. Son dönemin en popüler isimlerinden biri olan Hande Erçel'in adı sık sık rol arkadaşı Kerem Bürsin'le anılıyordu. Pek çok defa birlikte olduklarına dair haberler çıkan ikili için geceyi beraber geçirdiler haberleri de çıkmıştı hatırlarsanız. Tüm bu iddiaların aksine ikili her zaman aşkı reddetti. Şimdi ise Hande Erçel'in Murat Akdoğan'la aşk yaşadığı iddia ediliyor. Murat Akdoğan ve Hande Erçel'in tanışmasındaki Murat Dalkılıç detayı herkesi şaşırtmışken bu soruların hepsi Hande Erçel'e soruldu.
Merhabalar Hande Hanım. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Yoğun tempodan galiba güzellik Bir fırsat buldunuz.
Cilt bakımına geldim. O yüzden de şu halde böyle bir röportaj vermek istemiyorum.
Hande Hanım, birçok iddia var dünden beri biliyorsunuz.
Kusura bakmayın, bu halde bir sonraki gün konuşuruz.
Murat Akdoğan'la ilişki haberleri doğru mu yanlış mı? Çünkü Kerem Bürsin'i biz sizi sevgili biliyorduk. Haberlere bir cevap verseniz. Murat Dalkılıç'ın da arkadaşı olduğu söyleniyor. Murat Dalkılıç'ın sizi tanıştırdığı söyleniyor. Çok büyük iddialar var çünkü dizinin Kerem Bürsin ile de bir PR aşkı olduğu söyleniyor bu Murat Akdoğan ilişkisinden sonra.